Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rainbow Six Siege oynuyoruz. Terorist Hunt oynayacağız. Yanımda Kemal abi ve Recep var. Hoş geldiniz sevgili dostlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz. Öncesinde birkaç alıştırma yaptık kendimizi geliştirmek için, oyunun tuşlarına hakim olabilmek için. Yani bu multiplayer'da diğer insanlara karşı oynamak için biraz kendimizi Terrorist Hunt'ta geliştirmeyi düşünüyoruz.
Bir de bizde diğer bir de modlar var Sefa, hani Blitz, Flir bilmem ne falan. Onlarda farklı silahlar, farklı şeyler falan çıkıyor herhalde. Biz sadece ilk başta birini seçebiliyoruz.
Buradan girelim hacı. Hacı buradan girelim böyle rahat rahat.
Pencereden hadi tamam, ben de buraya koyuyorum. İki pencereyi birden patlatıyor muyuz?
3, 2, 1.
2.
<laughs>
Kimse yok mu lan?
Onu diyorum ya, rahat rahat girelim abi hatta.
Oha, yere bakın. Ben şuraya bir bomba atıyorum, hepsi patlasın.
Ne gereği vardı lan? Patladı mı?
Patladı mı hepsi? Tabii canım, bir tane.
Duvarlar var, bir dakika.
Bir tane sağda var, sağda var.
Bura tuzaklı yer ha.
Abi dikkat edin. Arkada bomba patlatabilir.
Şu arkadan da adam.
Ha, adam var.
Ha, Recep oraya bak. Merdivene bakıyorum. Bombacı gelmiş, öldürdüm. Bombacının direkt kafaya beyler ha.
Adam geliyor, adam geliyor.
Bombacı gitti, diğer bombacı. Bütün adamları indirebildiğimizi burada indirelim. Recep nereye gittin lan?
Buralardayım.
Recep dikkat et, bomba olabilir. Üst kata çıkıyoruz o zaman Kemal abi.
Bu kata bir bakalım iyice. Bu katı iyice bir sıfırlayalım. Bombalara dikkat edin, duvarlara filan. Hostage clear. <laughs>
Hı.
Clear, clear.
Gelin buradan yukarı çıkalım. VIP'den.
Bir dakika. Bir dakika. Ha. Adam var.
Dikkat edin abi, dikkat edin, dikkat edin.
Arkada arkada arkada.
Bomba atın abi o tarafa. At abi.
Ben şuraya atacağım.
Attım.
Kemal abi, biriniz sağ, biriniz ileri gitsin. Biriniz sağ, biriniz soldan gitsin. Kemal abi sen sağdan, Recep soldan gitsin. Gidin abi, gidin, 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 gidin. Ben de buradan.
Arkayı ben koruyorum.
Tamam Kemal abi sen o tarafa bak. Recep oradan bak sen.
Adam var.
Uf, ne oluyor lan?
Yaraladım.
Bana sıkıyor biri.
Duvardan sıkıyor olabiliyorlar Kemal abi. Şu sağ, Recep geri gel.
Kolonlar.
Sağda adam var.
Recep geri gel geri. Şu odaya girelim.
Bombanın biri burada, bizim burada. Benim burada.
Lan! Lan kaç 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 kaç. Lan ne oluyor?
Kolonu patlatacağım, çekilin.
Abi orayı patlatır.
Geri çekil.
Abi oradan adamlara gireriz. Gir abi oradan gir.
Girmiyor ama.
Nasıl girmiyor ya?
Şu önde bir zımbırtı var diye girmiyor. Tamam, önemli değil.
Abi şu sağ odayı halledelim mi ya? Bir gelin. Şu sağ oda, sağ oda, sağ oda gir.
Tamam, burada iki tane bomba yerinde bulduk.
Aa bomba var. Adam var adam. Bomba var bir dakika dur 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 Kemal abi geri gel. Patlattım.
Mermiyi bir doldurayım.
Kimdeydi şey?
Recep buraya kur. Şu arkadan kapılardan bakacağız işte.
Aa burada vagon var abi, girsenize. Ne güzel işte.
Aynen Recep kur, vagona girelim. Ben de şurada mı durayım ya? Tamam Recep gir içeri, içeri gir, adamlar gelecek. Vagona girin biriniz. Ben buradayım.
Sağdan geliyor galiba. El bombası atın oraya. El bombası at Recep. Sağdaki çıkışa. Geldi adam. El bombası atabilen atsın oraya. Oha oha oha. Recep sağdan geldi oğlum. Sağa baksana.
Abi bakamıyorum, sen vuruyorsun bana da. Anladın?
Tamam tamam ateş etmiyorum oraya ben. Söylese oğlum uyarsana.
Oğlum nerelere patlattılar?
Adam geldi, bombacı. Bombacı. Beni kurtarsanıza, beni kurtarsanıza.
Öldürdüm.
Kanamam var.
Recep kurtar Sefa'yı. Ben adamlara tutuyorum.
Kemal abi arkanda, Kemal abi arkanda. Kemal abi kanamam çok kötü. Kemal abi sağda çık. Arkanda herif, arkanda. Ha, orada sağ çaprazında. Kurtarıyor musun beni Recep?
İki canım kaldı.
Yok be, ben de yere yattım.
Eyvah Kemal abi. Top sende.
Tamam.
Sırasıyla kurtarman lazım bizi eğilip.
Sen F'ye basıyor musun?
Kanamanızı durduruyor. Sen şimdi Sefa'yı kaldır. Benim de iki canım kaldı çünkü.
Lan herif dibimize gelmiş be.
Tamam, ben kalktım ayağa.
Diğer bomba 7 metre ileride. Kalmadı kimse herhalde. Herkes
Abi silahım bitti. Şu mermiyi ben yenileyebilir miyim artık? Adam geliyor adam. Evet adam geliyor.
Ben yürüyorum la, onun sesidir.
Yok abi ses.
Temiz oğlum buralar.
Biziz ya.
Oh be. Bu neydi abi?
Diğer bomba da ileride görüyorsunuz zaten. Ben de mermiyi bir yenileyim.
Kimin canı çok az? Kemal abinin değil mi? Ölmedi hiç.
İki canım var. Hadi diğer bombaya.
Hadi gidelim abi o zaman.
Şurada şurada gelin benim yanıma gelin.
Recep nereye gittin Recep? Kemal abi Recep'in yardıma gel. Kemal abi.
Sıkıntı yok, adam vurdum.
Bomba burada.
Tamam abi gidelim bombanın yanına.
Ben şuraya saklanayım yine. Kapıdan gelene vururum. Kurun bu şeyi kimde? Bendeymiş lan, Allah kahretmesin.
Ben şöyle kendimi köşeye saklıyorum abi.
Sen oraya git, ben solu alacağım Sefa. Sen karşıyı al. Ben burayı alacağım.
Şurayı mı? Kemal abi alacak orayı.
Burayı. Burayı lan.
Nereyi?
Benim zaten iki canım var burada. Geleni vurmaya çalışacağım ama.
Bir dakika ben kapıyı, sen oraya bak Recep. Ben şuradan karşıya bakacağım. Bak Kemal abi Recep koltuğun arkasına git. Sağımdaki koltuğun arkası. Sağımdaki. Gelen yok abi.
Burada var.
Buradan çok gelen var.
Oha!
Benim buraya bak Sefa. Benim buradan gelene bak.
Oha arkam patladı benim. Çakala bak lan nereden geliyor? Oha oğlum. Uf Kemal abi.
Bombacı patlattı beni. Oğlum oraya şeylere bombayla açıyorlar lan. Kolonları bombayla açtılar.
Evet evet. Mission successful.
Kurtardı ya, kurtardı.
Aa tamam, hallettik.
El bombası attım son anda herhalde. Kemal abi baksana el bombam beni gösteriyor.
Olmadı mı oğlum?
Watching Sefa diyor.
Aynen.
Niye?
El bombasını gösteriyor.
O mu bitirmiş işi?
Evet. Success. Successful. Hi guys.
Successful ha?
<clears throat>
16, 12. Kemal abiye bak 19.
19 adam vurmuşum.
Vay vay vay.
Ne yapıyoruz? Menüye mi dönelim?
Hı hı.
Dönelim abi. Analiz edelim sonra videomuzu sonlandıralım abi. Return to menu dedim.
Aynen.
Back diyorum. Çıkıyorum abi. Tamam.
O şeyler de Sefa herhalde situation'larda yapınca o diğer adamların modları da açılacak diye düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar, beğenilerinizle ve isteklerinizle biz bu seriye devam edeceğiz. Yani bayağı sık da devam edebiliriz duruma göre. Yani böyle Terorist Hunt oynamayı düşünüyoruz bir süre. Sonra Multiplayer Situations diyor. Onu herhalde 2-3 kişi oynayabiliyor muyuz bilmiyorum. Sizler ne diyorsunuz Kemal abi, Recep?
Hayırlısı olsun.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Güzel oyun.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.